Merhaba çocuklar, dersimiz 3. Sınıf Hayat Bilgisi, ünitemiz ise Doğada Hayat. Hangi konuyu öğreneceğiz bugün? Ya Olmasalardı adlı konumuzu öğreneceğiz. Bakalım bu konuda neler varmış. Evet, önce bir soruyla başlıyoruz. Kahvaltıda neler yiyorsunuz ve niçin yiyorsunuz? Sağlıklı olmak ve güne zinde başlamak için kahvaltıda bal, yumurta, zeytin, peynir yer, süt ve taze sıkılmış meyve suyu içerim. Bitki ve hayvanların insan yaşamı açısından önemi çok büyüktür. Beslenme, barınma, giyinme, sağlık, spor, eğlence gibi birçok hayati konuda bitki ve hayvanlardan yararlanırız. İnsanların temel ihtiyaçlarından birisi de beslenmedir. İnsanlar beslenme ihtiyaçlarını karşılamak için bitkilerden yararlanırlar. Bitkilerin kökleri, yaprakları, çiçekleri, meyveleri ve tohumları insanların beslenmesinde önemli rol oynar. Nohut, bakla, mercimek, bezelye, pirinç, fasulye gibi bitkilere baklagiller adı verilir. Baklagiller kaslarımızı güçlendirir. Yan tarafta resimde de görüyorsunuz. Mercimek var, fasulye var, nohut var. Evet, devam edelim. Tahıllar. Buğday, arpa, yulaf, pirinç, mısır gibi bitkilere de tahıl adı verilir. Ekmek, makarna gibi besinler de tahıllardan yapılır. Peki tahıllar vücudumuza ne sağlar? Tahıllar da vücudumuza enerji verirler. Evet, sebze ve meyveler. Soğan, karnabahar, domates, biber, salatalık, ıspanak, patlıcan, kabak gibi bitkilere sebze adı verilir. Elma, armut, incir, portakal, üzüm, şeftali, muz, çilek gibi bitkilere de meyvedir. Sebze ve meyveler de bizi hastalıklardan korurlar. Yani bağışıklık sistemimizi güçlendirirler. Evet, gelelim yağlara. Zeytin, ayçiçeği, susam, mısır, soya fasulyesi, ceviz, fındık, badem gibi bitkiler yağ açısından oldukça zengindirler. Vücudumuza en fazla enerjiyi yağlar verirler. Çay, ıhlamur, kuşburnu, nane, kekik, tarçın, papatya gibi bitkilerin yaprak ve tohumlarını içecek olarak kullanırız. Gördüğünüz gibi çay bitkisini ne yapıyoruz? Kurutup demliklerimizi demleyip çay olarak içiyoruz veya ıhlamuru ya da kuşburnunu.
Menekşe, lale, gül, papatya gibi süs bitkileri park ve bahçelerde yetiştirilir. Bu bitkiler çevremizi güzelleştirirler. Kitap, defter, kalem, dolap, masa, sandalye gibi eşyalar da ağaçlardan elde edilirler. Bitkiler insanlar için olduğu kadar hayvanlar için de büyük önem taşırlar. Bitkiler olmasaydı yeryüzünde yaşam da olmazdı. Çünkü çocuklar üretebilen tek canlı bitkidir. İnsanlar ve hayvanlar bitkilerin ürettiklerini tüketirler. Evet, devam edelim. İnsan ve hayvanların soluduğu oksijeni bitkiler sağlar. Bazı hayvanlar besin ihtiyaçlarını bitkilerden karşılarlar. Bitkiler kökleriyle toprağı tutarak erozyonu önlerler. Peki biz bu bitkilerden hangi alanlarda yararlanıyoruz? Bir kısmını konu anlatımı sırasında saydık zaten. Şimdi bunları görsellerle destekleyelim isterseniz. Evet, bitkiler soluyarak kirlettiğimiz havayı ne yaparlar? Temizlerler. Gördüğünüz gibi çok kirli bir hava var. Bitkiler gündüzleri havadaki karbondioksiti alarak havaya bizim ve hayvanların soluması için oksijen verirler. Evet, bitkilerin köklerini, yapraklarını, tohumlarını veya meyvelerini yiyerek besleniriz. Gördüğünüz gibi orada bir sürü meyve ve sebze var. Onları biz günlük hayatımızda zaten bolca tüketiyoruz. Pamuk, keten gibi bazı bitkileri giyinme ihtiyacımız için kullanıyoruz. Kıyafetlerimizi zaten nereden yapıyoruz? Bazı bitkilerden yapıyoruz. Evet. Bitkilerden hangi alanda yararlanırıza devam edelim. Ağaçlardan ev yapımı için yararlanırız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir orman evi var değil mi? Hepsi hiç bakın hiç beton bir şey kullanılmamış. Hepsi ağaçlardan yapılmış. Evet, bazı bitkileri ilaç yapımında kullanırız. Bitkisel ilaçlar diye eczanelerde zaten bolca görüyorsunuzdur onları da. Bitkiler kökleriyle hem toprak kaymasını hem de sel sularına zararlarını engellerler. Ayrıca toprağı tutarak toprağın verimli kısmının erozyona uğramasını da engellerler. Kullandığımız kağıt, kurşun kalem, kuru boyalar, defter, kitap ve benzeri birçok ürün ağaçlardan elde edilmektedir. Yine kullandığımız sıra, masa, sandalye, sehpa, dolap, yatak gibi mobilyaları da ağaçlardan elde ederiz. Ayrıca hala ülkemizde kurumuş ağaçlar odun olarak yani yakacak olarak ne yapılmaktadır? Kullanılmaktadır. Bitkilerin bol olduğu alanlara gezi, piknik düzenleyip oralarda güzel vakit geçiriyoruz zaten.
Evet, gelelim hayvanlara. İnsanlar hayvanlar olmadan yaşamlarını sürdüremezler. Biz çünkü hayvanları birçok alanda kullanıyoruz. Bunlardan bazılarını şimdi göreceğiz. Hayvanlar insanlar için önemli bir besin kaynağıdır. Besinlerimizin bazılarını biz hayvanlardan elde ederiz. Aşağıdaki görselleri incelediğimizde bakın, hayvanlardan deri elde etmekte kullanıyoruz, süt elde etmekte kullanıyoruz, balıkçılık yapanlardan besin elde ediyoruz, yine arılardan bal elde ediyoruz veya yük taşımacılığında kullanıyoruz. Birçok alanda kullanıyoruz. Şimdi bunları biraz daha detaylı bir şekilde inceleyelim isterseniz. Evet. Süt, yoğurt, yumurta, peynir, tereyağı, et, bal gibi besinleri hayvanlardan sağlarız. Bu besinler kemiklerimizi güçlendirir, boyumuzun uzamasını ve yaralarımızın çabuk iyileşmesini sağlarlar. Evet, protein bakımından bunlar bolca zengindir. Evet, yine koyunların yünlerinden yatak, yorgan, yastık yapılır. Yünlerden iplik elde edilir ve bu ipliklerden kazak, hırka, bere, eldiven gibi giyecekler örülür. Halı ve kilim gibi eşyalar da bu ipliklerle dokunur. At, eşek, deve, öküz gibi hayvanları da biz güçlerinden faydalanarak onlardan yararlanmış oluruz. Evet, inek, koyun, keçi gibi hayvanların etinden ve sütünden yararlanırız. Tavuk, ördek, kaz, bıldırcın gibi hayvanların etinden ve yumurtasından yararlanırız. İnek, koyun, yılan, timsah gibi hayvanların derisinden kıyafet yaparız. At, öküz, eşek, deve gibi hayvanların da gücünden yararlanırız. Arıların yaptığı bal ile de ne yaparız biz? Besleniriz. Evet, devam edelim yine. İpek böceğinin ürettiği ipekten kıyafetler yaparız. Hayvanlar bazen de bize arkadaşlık ederler. Evlerimizde beslediğimiz kedilerimiz, köpeklerimiz, kuşlarımız, balıklarımız, onlar bizim yalnızlığımızda bize arkadaş olurlar. Sivrisinek, yarasa, balina gibi hayvanlardan örnek alarak çeşitli araçlar üretiriz. Evet, şimdi de buraya kadar geldiğimiz konularda öğrendiklerimizi kısaca bir tekrar edelim. Aşağıda verilen görselleri inceleyiniz. Görsellerde verilenlerin yaşamımıza katkısının bitkiyle mi hayvanla mı olduğunu altlarına yazınız demiş. Şimdi burada önümüze bir ürün geldiğinde bunun bitkisel mi hayvansal mı olduğunu anlamak için yapacağımız tek şey kaynağına bakmak çocuklar. Eğer topraktan gelen bir nesne ise bu bitkiseldir. Yani kaynağı toprak. Toprakta yetişen bir ürünse buna biz bitkisel diyoruz. Değilse de hayvansal üründür. Hemen örneklere bakalım. Örneğin makarna. Makarna neyden yapılır? Undan yapılır. Peki unun ana maddesi nedir çocuklar? Buğday. Buğday nerede yetişir?
Toprakta. Doğal olarak makarnaya ne diyeceğiz biz? Topraktan geldiği için bitkisel diyeceğiz. Evet, bal ne yapar balığı? Arılar yapar. O halde arıda bir hayvan olduğuna göre bunun kaynağı da hayvansal diyoruz. Gelelim çay. Çayın ana maddesi yine bir bitki. Bitki olduğuna göre bu da toprakta yetişecek. O halde buna da biz bitkiseldir diyeceğiz. Evet, bir sonraki etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki ifadeleri uygun kelimelerle tamamlayalım. Evet, 5 tane kelime, 5 tane boşluk var. Uygun olanların uygun yerlere yazacağız. İnsanların temel nokta nokta kaynağı bitki ve hayvanlardır. İnsanlar yukarıdaki boşlukların hangisini sığdırabiliriz oraya? Hangisi uygun olur? Besin uygun olur. İnsanların temel besin kaynağı bitki ve hayvanlardır. Biz yiyeceklerimizi bitkilerden ve hayvanlardan elde ediyoruz. Evet, ikincisi hayvanlar da nokta nokta besin amaçlı kullanır. Hayvanlar da burada neyi besin amaçlı kullanırlar? Tabii ki bitkileri besin amaçlı kullanırlar. Eşek, deve, öküz nokta nokta yararlandığımız hayvanlara örnektir. Bunların neyinden yararlanıyorduk? Biraz önce söylemiştik biz. Gücünden yararlanıyorduk. Kedi, köpek gibi hayvanlar bize nokta nokta eder. Yalnızlığımızda bunlar bize arkadaşlık ederlerdi. Nokta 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 dünyanın akciğerleridir. Söylemiştik. Bitkiler gündüz güneş ışığıyla havadaki karbondioksit alarak havayı temizler ve bize oksijen üretir demiştik. İşte ormanlarda dünyanın oksijen kaynağı yani akciğerlerdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.